Yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün hava çok güzel. Hafta sonu iznim. Benim cumartesi günü oldu. Hakan'ın pazar. Bugün ben Nilhan'layım. Yarın da Hakan Nilhan'la. Bugün Nilhan'ı ben parka getirdim. Ay, telefonu elimden düşürüyordum. Nilhan şimdi oynuyor. Hava da güzel. Ondan sonra hatta biraz sıcakmış. Ondan sonra dedim hadi çıkalım. Öğlen uykusuna yatırmıştım. Öğlen uykusu bitti. Şimdi parka geldik. Biz parktan geldik. Nilhan çorbasını içiyor. Çorba ısıttım ona önceki günden kalan. Karnı acıkmıştır. Çünkü sabah erken yaptık kahvaltımızı. Bugün bulaşık makinem boşaltılacaktı. Onu boşalttım. Hemen önceki bulaşıkları koydum. Çamaşırları bitirdim. Kurutmaya attığım için artık çabuk bitiyor. Sadece onlar katlanıp ütülenecekler, ayrılıp yerine yerleştirilecek. Sonra kargolarım geldi. Bu markayı arkadaşlar sürekli görüyordum. Bir tane rujunu almıştım. Çok hoşuma gitti ruju. Şimdi bir ruj daha sipariş verdik arkadaşla beraber. Onunkini bugün iş yerine gönderdim. Ondan sonra bir alana bir bedava vardı galiba. Kargo bedava olsun diye de şöyle bir dip liner aldım. Dün akşam bunu denedim. Çok güzeldi. Dip liner'ı da iyiymiş yani. Şöyle göstereyim size de. Bir de böyle makyaj sabitleyici galiba bu, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu çok merak ettim. Bunu denemek istedim. Bir de şöyle bir ruj aldım. Genellikle rujlarım hep aynı renk. Bu renkleri seviyorum <laughs> galiba. Daha böyle cart renkler bana gitmiyor. Hele şu an bronzum hiçbir renk gitmiyor diyebilirim. Ne açığı ne koyusu hiç güzel olmuyor. Bu ilk kargomdu. Bu arada bugün bir tane daha gelecek. Bir kargo daha var. Dağıtıma çıkmış diye mesaj geldi. Bir de arkadaşlar çok uygun fiyata çizme buldum. Tabii nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şöyle fiyatını böyle yazmışlar ama ben indirimden aldım. Daha uygun fiyata. Hatta çok çok uygun fiyata aldım. Şimdi bakalım nasıl bir şey çıkacak. Benim böyle bir çizmem vardı. Çok severek kullanıyordum. Yalnız eskidi. Ben onu makine falan atıyordum. En az 6 sene falan giymişimdir herhalde. Hala da giyiyorum. Yalan yok yani. Bu çizmelerde de en çok bacaklar sıkıntı oluyor. Esnek değilse oralar oturmuyor. O zaman da kötü duruyor.
Evet, aynı çizmeden. <laughs> Sadece arkadaşlar onun tabanı biraz daha inceydi. Bunun tabanı biraz daha kalın. Bir de onun fermuarı bütündü. Bununki yarım. Ama dokusu falan süet oluşu aynı. İnşallah bir sıkıntısı yoktur. Gayet uygun fiyata aldım çünkü. Ay, çok seviyorum çizmeleri. Kışın böyle tuniklerle, taytlarla çok güzel oluyor. Şöyle bir çizme. Şurası da geniş gibi geldi gözüme ama tabii denemeden bilemeyeceğim. Gerçi ben kilo <laughs> vermiştim. Belki bacaklarda sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum. Yalnız yapışkanları çok iyi değil. Belki bunu bir ara böyle bir ayakkabıcıya götürüp diktirebilirim. Genellikle aldığım ayakkabıları, botları diktiriyorum böyle açılmasınlar diye. Böyle uzun bir çizme aldım. Valla verdiğim fiyata da değmiş sanki yani. Ben bu kadar iyi bir şey beklemiyordum. Deneyeceğim. Çizmelerim böyle oldu. Diğerleri de böyleydi. Sığdı. Beğendim. Yalnız kot pantolon falan giyersem onun üstünden nasıl kayar onun hakkında hiçbir fikrim yok. Ama genel olarak rahat. Bir de dediğim gibi bunun tabanları daha kalın. Diğerine göre. Öbürününki biraz daha inceydi. Yere basıyormuşum gibi oluyordu. Ama bunda biraz daha kalın.
Ondan sonra çok komik bir şey. Allah. Anne babam benim kafamın üstüne su döktü. <laughs> Havuzda.
Selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve ben işten geldim. Bugün Nilhan hastalanmış. Dersteyken öğretmeni aradı. Konuştuk, dedim bari babası alsın. Hakan'ın dersi benden sonraydı. Hakan gitti, Nilhan'ı aldı geldi. Nilhan okula çıkartmış. Ama geldikten sonra bir daha hiç çıkartmadı. Midem bulanıyor, karnım ağrıyor dedi. Sonrasında sen polikliniğe gittik. Orada bir iğne yaptılar. Sonra ben okula gideceğim diye aldı. Tekrar okula bıraktık. Ben de eve geldim. Şimdi Nilhan okuldan geldi. Size aldıklarımı göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu çok oldu bunu alalı. Cumartesi günü geldi. 12'li bir kalem seti. 60 lira falandı. Bu arada Nilhan oyun hamuru aldım bugün. Tırnaklarımın içi falan oyun hamuru çok yapışıkmış. Yıkadığım halde çıkmıyor. Böyle tek tek kazımam lazım. Şöyle bir 12'li kalem aldım. Ondan sonra ay yıktım. Şöyle bir gramofon isteğim vardı. Bunu böyle çok seviyorum. Akustik, buraya böyle telefonunuzu koyuyorsunuz. Çok güzel ses çıkarıyor. Yıllardır istiyorum. A101'de bugün gördüm. Bir tozunu falan almam lazım. Bunlar çizik değil büyük ihtimal. Toz gibi şeyler böyle hani üstüne kalmış. Onları falan yapacağım. Bir de şöyle A101'den giysi şampuanı aldım yine. Geçen gün bundan almıştım. Çok hoşuma gitmişti. O yüzden bir tane daha almak istedim.
Başka ay, kolum hala bu arada ağrıyor hafif hafif. Tekrar cumartesi günü acile gittim falan filan. Yine EKG şu bu çekildi. Bir şey yok gibi görünüyor dedi. Ben büyük ihtimal ceryana tutuldum ya da sinir sıkışması oldu elimde. O yüzden bugün böyle biraz önce sarmıştım hatta elimi. Bandaj vardı elimde. Gayet iyi oldu. Bu arada hastalıktan da kurtulamadık. Şöyle keçi boynuzu pekmezi aldım. Öksürüğümüze iyi gelsin diye. Bir de şöyle Hakan Migros'tan mı yok Carrefour'dan mısır almış böyle. Daha hala bunu patlatacağız ama bir türlü beceremedik. O akşamdan beri hep hastanedeyiz. Şimdi bunu boşaltsam da bayağı az herhalde. Yani bunun artacak. Ona bir çözüm bulmalıyım. Eve gelir gelmez makineye çamaşır attım. Nilhan'ın çarşafları, Aliz'idir, şusudur, busudur. Onlar yıkandı. Şimdi onları bir kurutmaya atmam lazım. Efendim anneciğim. Değil. Şimdi çamaşırları kurutmaya atmaya geldim. Hemen onları da atayım. Bu arada aranın ışığıyla şey yapıyorum. Biraz mavi oluşu garip ama gece bazen çok işe yarıyor. Bazen değil, bayağı bir işe yarıyor. Ay açamadım kapağını. Evet, şimdi buradan hemen ay sesim de gitti. Çamaşırlarımı kurutmaya atayım. Evet, attım. Şimdi dolap kuruluğuna getirdim mi? Hayır, ekstra getirmişim. Evet.
Arkadaşlar ben şimdi mutfağa girdim. Bugün krep yapacağım. Şöyle birkaç çöpüm var aslında. Onları çıkartmak istiyorum. Büyük kovada yok da küçük de var. Tyson'ın kumunu da değiştirmem lazım. Hemen onu da değiştireyim. Krep yapacağım. Nilhan krep istedi. Benim de canım öyle bir şey istedi böyle. Değişiklik olur diye. Yalnız şu çayı da bir boşaltayım da öyle çıkarayım. Şimdi krebi hemen yapacağım. 2 tane yumurtayı hızlıca kırayım. Ondan sonra bir su bardağı süt ekleyeceğim. Sütümüz bitmiş bu arada. Son süt. Tam bir su bardağı çıktı. Bir su bardağı da su ekleyeceğim. Bunları çırpacağım. Çöp saatine şu kabuklarını ve süt kabını da yetiştirmek istiyorum.
Günaydın tekrardan. Arkadaşlar bugün benim öğleden sonra bir saat dersim var. Öğle arasında Hakan gelecek, karnını doyuracak, beni alıp gidecek. O bir saat derse girip ben de Nilhan'ı alıp eve geleceğim. Yarın izin günüm. Yalnız ev almış başını gidiyordu. Sabah kalktım, yatak odasıdır, Nilhan'ın odasıdır, banyoya daha önce de temizlemiştim ama bir çamaşır suyu döktüm 2-3 günde bir. Tyson'ın kumu temizlenecek falan. Sonra süpürüp sileceğim. Saat 12.30'a kadar ya da 2'ye kadar bunu yapmam lazım. 2'de gerçi 1.30 gibi evden çıkarız. Ona kadar halletmem lazım. Daha kahvaltı yapmadım. Bu arada tatilde ödem olmuştum herhalde. Bayağı bir kilo almıştım. Üstüne 2-3 kilo daha. Şimdi 2 kilo vermişim. Yani o kiloyu vermişim. Bir 4 kilo verdim de 2 kilo daha vermişim. Çok mutlu oldum. Bu ara hiçbir şey yemiyorum. Yani yememeye çalışıyorum. <laughs> Akşamları kendimi birazcık aç bırakıyorum. Şu kalan 30 kiloyu da bir versem. Tabii ben 30 kilo falan istemiyorum ama en azından böyle bir 15 kilo daha versem bana yeter diye düşünüyorum. Şimdi mutfağa geldim. Mutfak çok dağınık. Burası kaldı bir. Bulaşıkları makineye koyacağım. Kurumuşlar falan filan, onları ıslatmıştık dün akşamdan. Dün akşam hiç bulaşıklarla ilgilenemedim. Ay saça bakın. Ondan sonra gelince işten biraz uyumuşum. Kolum bu arada hala hafif hafif ağrıyor. Ama ben büyük ihtimal ceryanda kalmışım herhalde. Çünkü başka bir sorunum yok hani kol ağrısı dışında. Bir de solak olduğum için bu elimle yazı yazıyorum. Sürekli böyle yazdığım için herhalde o da etkiliyor. Çünkü omuzlarımda da aynı ağrıdan var. Ondan sonra sağ kolumda da var, bacaklarımda da var. Yani ben bir ceryana tutulmuşum. Bir de ev bu ara çok soğuk. Geceleri ve sabahları özellikle yatak odası ve Nilhan'ın odası çok serin oluyor. Diğer taraflarda o kadar soğuğu hissetmiyorum ama gece yattığım zaman bayağı bir üşüyorum ben. Kalın battaniyeye geçtik zaten. Oturma odasını da topladım. Kırlentleri yalnız değiştireceğim. Tyson şuradaki boncuklara takmış durumda. Bunları çıkartıp duruyor. Biraz önce onları taktım falan. Bunları ben çıkartacağım. Eski kırlentleri koyacağım. Bunları da yıkayıp kaldırırım. Yazın yine kullanırım yaz için. Gramofonu da şimdilik buraya koydum. Orası böyle bir dağınık. Buraları bir toplamam lazım da. Şimdi bugün üstünden toplarım. Yarın da artık böyle bir şey yaparım.
Bir düzenlemeye falan geçerim diye düşündüm. Gramofon da buraya çok uyumlu oldu. Böyle sanki buranınmış gibi kitaplık, gramofon, ondan sonra TV ünitesi benim hoşuma gitti. Tabii ki böyle durmayacak. Şimdilik idareten koydum. Büyük ihtimal gramofonu şu köşeye alırım. O bambular oradan başka bir yere alınır. Kaktüsü buraya koydum, gösterdim mi bilmiyorum. Oraya da böyle kocaman oldu, yakıştı. Çok seviyorum bu kaktüsü. Daha çiçekleri banyodan alamadım bu arada. O kadar da bir üşengecim. Mutfakta arkadaşlar böyle. Yani diğer yerler toplanınca burası biraz gözüme dağınık geldi. O yüzden böyle hani şey anlayın. Diyorum ya çok işim var diye. Mısır için kap ayarlamıştım, yıkamıştım. Daha onu şey yapamadım. Ninem gibi ilacım, kremim orada. Koluma sürekli sürüyorum. Artık sürmeyi de bıraktım. Hafifleyince ağrı. Öyle yani bizde durumlar. Arkadaşlar elimden geldiği kadar video çekmeye de çalışıyorum. Gündüzleri evde olmadığım için tabii ki evde iş alanım kısıtlı. Hatta akşam gelince de iş yapmaya halim olmuyor. Yemekte dolapta ne varsa ısıtıp onu yiyoruz yani. Yemek falan da yapmıyorum. Böyle bir şeyler yaptıkça size çekmeye çalışıyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Zaten saatlerimiz değişti. Artık sabahları atıyorum. Hatta bu videoyu şimdi düzenleyip yayına koymayı düşünüyorum. Öyle yani kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.